on ikinci adımdayız. Sistemimize yine girişimizi yapalım. onuncu sınıf dil anlatım. Konumuzu görelim. Konumuz neymiş? Düşsel anlatım, yani fantastik anlatım ve gelecekten söz eden anlatım. Dil bilgisi olarak da edatla bağlaç. Önce düşsel anlatımdan bahsedelim. Gerçek hayatta karşılaşılması imkansız olayların, yerlerin ve olağanüstü kahramanların anlatıldığı anlatımdır. Yani düşsel, hayali unsurlar, gerçeklerle çok da bağı olmayan anlatımdır diyebiliriz. Genel özelliklerine bakacak olursak, fantastik romanlarda ve masallarda daha çok kullanılır. Doğru. Düşsel anlatımda konu olağanüstü ve fantastik özelliklere sahiptir. Hayal ürünüdür. Evet, olağanüstü bir sürü olayla karşılaşabiliriz. Cinler, periler, devler gibi. Zaman belirli ya da belirsizdir. Genelde bilinmeyen, tahmin edilmeyen zaman dilimleri vardır. Yer olağanüstü düşsel ögelerden oluşmuş olabilir. Yer günlük yaşamda karşılaşamayacağımız niteliktedir. Yani mesela Kaf Dağı diye bir yer vardır ve dünyada yoktur bu. Masallarda çok kullanılır. İşte olmayan mekanlar söz konusudur. Kişiler çoğu zaman gerçekten uzak kişilerdir. Olağanüstü niteliklere sahiptir. Mesela bir ejderhanın bulunduğu bir roman. Kahraman gibi düşünüldüğünde ejderha orada olağanüstü bir kahramandan bahsedilebilir. Hayal, varsayım, abartma, kişileştirme gibi unsurlar çok sık kullanılır ki fantastik bir ürün ortaya çıksın. Dili veya mişli geçmiş zaman kipi yine kullanılmaya devam eder. Örnek olarak verilen kısımlara bakacak olursanız, önce şurayı silelim. Harry Potter serisini vermişler. Yüzüklerin Efendisi, Gora, Yıldız Savaşları gibi örneklerin tamamı fantastik ürünlerdir. Gerçekle çok daha bağı olmayan ürünlerdir diyebiliriz. Örnek metne bakalım. Uyuduğum koltuğu görünmez bir elin sarsmasıyla uyandım. Gözlerimi açtım. Burası benim odam değil. Sanki gökyüzünde uçan bir balonun içindeyim. Dokunduğum her şey yumuşacık. Kalkmak istiyorum. Aman Allah'ım, o da ne? Ayaklarım pıt pıt diye damlayan birer su damlası olmuş. Eyvah, ayakkabımın teki su oldu bile. Artık ayağım çıplak. Panikleyip hareket ettikçe su damlaları da hızlanıyor. Yerden bir gölcük oluştu. Yerde bir gölcük oluştu. Artık sağ bacağım dizime kadar yok. Sol bacağım çoktan göl olmuş durumda. Öylece sessiz, duygusuz, yerde biriken suya kendime bakıyorum. Hareket etmediğim zaman damlama işi de duruyor. Öyleyse hareketsiz kalmalıyım. Nefes bile almaya korkuyorum. Burada bana yardım edecek kimse yok mu? Oh, işte annem elinde paspasla içeri girdi. Beni görmüyor. Su birikintisini, yani ayaklarımı, bacaklarımı siliyor. Bağırıyorum, duymuyor. Bu sırada Pati içeri girdi. Tamam, o beni kurtaracak ama üstüme oturuyor. Eriyorum. Su olup yere dökülüyor. Annem beni kovaya topluyor. Evet, metne dikkat ettiğimizde arkadaşlar, kahramanın vücudunun su olması söz konusu, damla damla erimesi. E bu da tabii Halin gereğine uygun değil. Yani gerçek dünyada karşımıza çıkan bir sebep-sonuç ilişkisi yok burada. O nedenle fantastik bir unsur söz konusu diyebiliriz. Örnek soruya bakalım. mister Weasley, çalı gibi kahverengi sakallı, kırmızı suratlı bir büyücüyle el sıkışıyordu. Adamın öbür elinde küflü görünüşlü eski bir çizme vardı. Soğuk bir esinti tepenin üstünü yalarken ikisi yetişkin dokuz kişi yarı karanlıkta eski bir çizmenin ucundan tutmuş bekliyor. üç, iki, bir. Birden başladı. Harry sanki göbeğinin gerisindeki bir karınca onu aniden hızla öne çekmiş gibi hissetti. Ayakları yerden kesildi. Bir rüzgar uğultusu ve helezonlar çizen renklerin içinde ileri doğru sürükleniyorlardı. İşaret parmağı çizmeye yapışmıştı. Sanki çizme manyetik bir güçle ileriye çekiyormuş gibiydi. Hangisine yer verilmemiştir? Bir kere Harry Potter'dan alınan bir metin olduğu belli. Betimlemeler var. Çalı gibi kahverengi sakallı, kırmızı surat. Bunlar betimleyici unsurlar. Kişileştirme, adamın öbür elinde küflü görünüşlü eski bir çizme vardı. Soğuk bir esinti tepenin üstünü yalarken. Evet, esinti tepenin üstünü yalarken ifadesinde kişileştirme var. Çünkü yalama özelliği esintiye ait değildir. Öyküleyici anlatım bir hikaye modunda anlatılmış var. Düşsel anlatım zaten söz konusu. Büyücüden falan bahsediyor, gerçekliğe aykırı. Ama gelecekten söz eden anlatım yok. Bu nedenle cevap E seçeneği. Gelecekten söz eden anlatım. Zaten adından da belli, geleceğe dair tasarıları anlatır. Özelliklerine bakacak olursak roman, hikaye, tiyatro, şiir, deneme gibi türlerde kullanılabilir. Varsayım ile oluşur. Geleceğe ait tahminler yapılır. Olandan çok olması istenenler anlatılır. Gerçekleşmesi mümkün olmayan tasarı ve düşüncelere ütopik ifadeler denilir ve bu durumlarda ütopik gelecekten söz eden anlatımlar da oluşturulabilir. Ve genelde de gelecek zaman kipleri sıkça yer alır. Gelecekten söz eden anlatımla düşsel anlatımın karşılaştırılmasına bakacak olursak, her iki anlatımda da kişinin zihnindekilerin yansıması söz konusu. Gelecekten söz eden anlatımda gerçekleşmesi mümkün olan olaylar vardır. Burası önemli. Tahminler gerçekleşebilir tahminlerdir ama düşsel anlatımda tamamıyla hayal ürünü unsurlar söz konusudur diyebiliriz. Örnek bir metin verilmiş, bakalım. Kuzey Kutbu'ndaki buzullar iki bin yüze kadar yüzde yirmi iki yüzde otuz üç oranında azalacak. Antarktika'da ise tamamen ortadan kalkabilecek. Deniz dışı alanlardaki buzullarda önemli incelme, ol-, incelme olacak ve bu yeryüzündeki deniz seviyesini yükseltecek. Dikkat ederseniz oklarla verilen unsurlar bu metnin niçin gelecekten söz eden anlatım olduğunu göstermekte. iki bin yüz yılına kadar deniz seviyesindeki yükselmenin on sekiz ile elli dokuz santim arasında olabileceği tahmin ediliyor. Yani bir tahmin var. Yine Şu anda beş yüz bin kilometre kare olan Himalaya buzul alanı iki bin otuzda yüz bin kilometre kareye kadar gerileyebilecek derken hep tahminler, hem örnek metinler hem bu verilen örnek cümle arkadaşlar. Tamamen geleceğe dönük unsurların gelecek zaman kipiyle tahmine dayalı bir şekilde verilmesi. Bu da karşımıza gelecekten söz eden anlatımı çıkarmakta. Örnek soruya bakalım. Bu parça aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisiyle yapılmıştır? Küçük Margaret'in şu çorbayı içebilmesi için burada olmasını çok isterdim. Ona kaşıkla çorbamdan verirdim. O da babam onunla oynarken yaptığı gibi sesler çıkartırdı. Ama artık ağlamayacak. Annem de sürekli yatakta yatmayacak. Babam bana tekrar Luchuline hikayelerini anlatacak. mister Leyboyt'un çocuğu olmak istemiyorum. İyi bir kadın. Ama ben yine babamın bana Chuchuline anlatmasını, Margaret'in nasıl da dans ediyor diyerek kahkahalar atmasını tercih ederim. Burada arkadaşlar ağırlıklı olarak o yine buraya gelecek ve ben şöyle yapacağım, ben bunu yapacağım diyerek hep geleceğe dönük tasarılar var. Geleceğe dönük tasarılar olduğu için de bu daha çok gelecekten söz eden anlatım unsurlarını barındırmakta. Bu adımdaki dil bilgisi konumuz edatla bağlaç. Edatlar tek başına anlamı olmayan ama cümle içerisinde çeşitli anlamlar kazanan sözcüklerdir. Karşımıza en çok çıkan edatlar için, kadar, gibi, göre, ile, üzere, yalnız, sanki, ancak, den başka, sadece, adeta, değil, mi gibi sözcükler. Çıkabilecek sorulardan birincisi edat var mı yok mu? İkincisi de edatın cümleye kattığı anlam. Buraya baktığımızda ders çalışmak için odasına çekildi deyince amaç anlamı var. Kurt gibi acıkmıştım, benzetme anlamı var. Konuşmak üzere ayağa kalktı, yine amaç anlamı var diyebiliriz. Uyarı, ilgeçler cümleden çıkarılınca cümlenin anlamında bir eksiklik, daralma veya bozulma olur. Bağlaçlarda ise genelde olmayacak ama yüzde yüz geçerli bir husus değil bu. Güneş gibi, güneş gibi başı göklere erdi derken gibi çıkardığınızda anlamsız olacağını görebilirsiniz. İlgeçler çoğunlukla başka sözcüklerle öbekleşerek cümleye anlam katar. Dağ gibi adam yok oldu gitti derken adam isim olduğu için dağ gibi adam bu sıfat olmuş. Ne kadar çalışsan onun kadar, burada da arkadaşlar ilgeç öbeği zarf görevinde kullanılmış çünkü miktar zarfı olarak karşımıza çıkmış. İlgeç öbekleri cümle içinde sıfat, ad veya belirteç görevlerinde kullanılabilir. Yukarıda da benzerlerini söyledik zaten. Sabaha karşı uyanmak zaman zarfı. Bu kadarı fazla derken artık isim görevinde. Sana göre hediye de sıfat görevinde kullanılmış. Bazı ilgeçler hal ekleriyle kullanılır. Bu ilgeçler arkadaşlar e karşı, e rağmen, edek gibi. Bazıları da e doğru, den beri, den dolayı gibi. Bunlar kimileri yönelme halinden sonra, karşı ve doğru sözcükleri yönelme hal ekinden sonra, beri ve başka sözcükleri de ayrılma hal ekinden sonra edat görevinde kullanılır.
İlgeç veya ilgeç öbeği ek fiil olarak yüklem olabilir. Evet, ek fiiller ilgeçleri de yüklem yapabilir. Her şeyi bıraktığım gibiydi derken gibiydi burada yüklem görevinde kullanılmış ve ek fiil alarak bu göreve ancak ulaşabilmiş. Edat grupları cümlede çoğunlukla zarf veya edat tümleci olur. Sabaha kadar ders çalıştık. Sabaha kadar zaman bildiren bir zarf tümleci. Eve doğru yürüdüm yine dolaylı tümleç şeklinde edat tümleci olarak karşımıza çıkmış. Babam uçakla Ankara'ya gitti derken neyle? Uçakla, bu da yine edat tümlecidir. Gelelim edatların katlı anlamlara. İle edatı araç, neden, zaman, birliktelik, durum gibi anlamlar katar arkadaşlar. Ankara'ya uçakla gider araç. Hasan yaşlı annesiyle oturuyor, beraberlik. Arabanın gürültüsüyle irkildi neden? Annemin içeri girmesiyle gürültü bitti zaman. Yemeğinin tamamını afiyetle yedi durum şeklinde. Ayrı da yazılabilir. İ ünlüsünün düşmesiyle L şeklinde de bitişebilir. Mesela çocuk ile çocukla, araba ile arabayla gibi. Burada bir hususa dikkat etmek lazım. İle kelimesi ve anlamında kullanılırsa bağlaç olur. Bunun dışında yukarıda gördüğünüz gibi sebep, durum, birliktelik gibi anlamlarda kullanılırsa, araç gibi anlamlarda kullanılırsa edat olur. Bir çay ile simit aldım derken ile burada ve anlamında kullanıldığı için bağlaç görevinde kullanılmıştır diyebiliriz. Gelelim gibiye. Gibi genelde benzetme anlamıyla kullanılır. Onun dışında eşitlik, zaman gibi anlamlar katar. Adamın demir gibi bileği vardı, benzetme. Kurşunlar yağmur gibi yağıyordu. Nasıl yağıyordu? Yağmur gibi, durum zarfı. Uyandığı gibi fırladı yataktan, zaman anlamında kullanılmış. Sanki edat, sanki edatı cümleye sanmak, zannetmek gibi anlamlarında kullanılır. Benzetme, uyarı, sözüm ona, sözde inanmama gibi anlamları da vardır. Sanki gece olmuş, biri kapıyı çalıyor sanki deyince zannetmek gibi bir anlamda kullanılmış. Sanki edatıyla gibi edatı bir arada kullanılırsa gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu da oluşur. Buna da dikkat edelim. Sanki beni dövecek gibiydi derken ya gibiyi ya da sanki çıkaralım çünkü bir ikisi de aynı anlama geliyor. Birini kullanabiliriz. Kadar, e kadar şeklinde edatımız, yani kadar edatı daima edattır. Genelde miktar ve ölçü anlamı katar. E ekini alarak yönelme eki almış kelime, e, eki almış sözcüklerden sonra da kullanılabilir. Karşılaştırma, benzerlik, eşitlik, yaklaşıklık, ölçü gibi anlamlar vardır. Mesela biz de onlar kadar başarılıyız deyince bir ölçü anlamı var. Aynı zamanda karşılaştırma anlamı da var. Gül kadar güzelsin, benzerlik ve karşılaştırma. Köyünü görmüş kadar sevindi gibi. Bir ton kadar kömür almış, yani aşağı yukarı bir ton. Sen de Mete kadar uzunsun, karşılaştırma anlamı var. Üzere sözcüğü genelde amaç ya da zaman anlamı katar. on dakika konuşmak üzere kürsüye çıktı, amacıyla anlamı var. Güneş doğmak üzere zaman anlamı var.
Göre sözcüğü uygunluk ya da görecelik anlamı katabilir. Bana göre, yani bana uygun ayakkabınız var mı? Bu yazarlara göre, bu yazarların fikrine göre görecelik anlamı kullanılmış arkadaşlar. E karşı yönelme halekinden sonra kullanılan edatlardan biri bu. İçin, hakkında, yönelme, ilgili olma gibi anlamlar var. Edebiyata karşı ilgim vardı. Edebiyat hakkında ya da edebiyata dair veya ilgili olma anlamı. Denize karşı burada da yönelme anlamı var arkadaşlar. Zaman bildiren kelimelere eklenip sularında anlamlarında da kullanılır. Yağmur sabaha karşı, sabah sularında, sabaha karşı uyuyabildim gibi. Karşı kelimesi isim ve sıfat olarak da kullanılabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Örneğin burada karşı köy sıfat görevinde. Derenin karşısı isim tanımlaması oluşturduğu için isim görevinde. Karşı çıkmakta da bir deyim olduğu için anlamca kaynaşmış birleşik fiil görevinde kullanılmış. E doğru yönelme anlamı katar. Daha doğrusu yönelme halekinden sonra kullanılır ve yönelme ya da zaman anlamı katar. Ormana doğru yön bildiriyor. Eylemin yönünü bildirmiş. Bana doğru yine yön bildiriyor. Akşama doğru da zaman anlamı katmış diyebiliriz. Doğru sözcüğü isim, sıfat ve zarf da olabilir. Doğru burada ek alarak isim olmuş. Doğru söz sıfat görevinde. Doğru oturum bu da zarf görevinde kullanılan bir sözcük olmuş. Karşın ve rağmen sözcükleri karşıtlık anlamı katar. Çok uğraşmama karşın başaramadım. Yani birbirinin zıttı olan iki eylem. Tanımamasına rağmen onu takdir ediyordum derken yine aynı durum karşımızda. Den beri genelde zaman anlamında kullanırız arkadaşlar. Yıllardan beri bu köyde yaşamaktalar. Kar sabahtan beri yağıyor derken zaman anlamını görüyoruz. Yalnız sözcüğü isim de olabilir, sıfat da olabilir, zarf da olabilir, edat da olabilir, bağlaç da olabilir. Yani size bolca soru gelebilir yalnız sözcüğünden. Edat olabilmesi için yalnız sözcüğünün sadece anlamında kullanılması lazım. Bir ömür boyu yalnız yaşadı. Bu zarf görevinde. Meyveler güzel yalnız ama anlamında kullanıldığı için bu da bağlaç arkadaşlar. Cebinde sadece yol parası vardı. Bizim için önemli olan bu cümle. Çünkü burada sadece anlamında kullanıldığı için edat görevinde. Çünkü edatları işliyoruz şu anda. Beni sadece sen anlarsın. Bu da edat. Nasıl geziyordu yalnız, bu durum zarfı. Yalnızlık paylaşılmaz. Bu da zaten yapım eki alarak isim olmuş. Ancak sözcüğü de aynı şekilde sadece anlamında kullanılırsa edat olur arkadaşlar. Baktığımızda bu kömür sadece üç ay yeter derken bu edat görevinde. Sabah çıktılarsa akşama ancak gelirler. Bu da zarf görevinde kullanılmıştır diyebiliriz. Yine ancak sözcüğü fakat anlamında kullanılırsa bağlaç görevinde olur. Değil sözcüğü olumsuzluk edatıdır. Yolumu kesen bu değildi derken edattır arkadaşlar. Olumsuzluk edatı. Bu haberi duymamış değiliz, duymuş değiliz. Burada yine değiller olumsuzluk edatıdır.
Mi soru edatı sadece soru anlamı katmaz. Bazen koşul, bazen zaman, bazen pekiştirme gibi anlamlarda katabilir. Babanız İstanbul'dan döndü mü derken soru anlamı. Çalıştın mı her şeyi başarırsın, koşul. Bahar geldi mi çiçekler açar, zaman. Onu hiç mi hiç görmedim, pekiştirme anlamında kullanılmıştır diyebiliriz. Bunlar edatların cümlelere kattığı anlamlar denilebilir. Gelelim bağlaçlara. Bu adımdaki son konumuz bağlaçlar. Tek başına anlamı olmayan anlamca birbiriyle ilgili cümleleri veya cümlede görevdeş sözcük ve söz öbeklerini bağlamaya yarayan kelimelerdir. Demek ki bağlaçlar tek başına anlam taşımıyor. Cümleleri ya da anlamca ilgili sözcükleri bağlıyor. Bazen de bağlama görevinde değil, anlam katma görevinde kullanılabilir. İlgeçlerden farklı olarak bağlaçlar cümleden çıkarılınca genelde anlam bozulmaz ama daralır. Bakalım. Eve gittim fakat onu bulamadım. Konuşmak üzere ayağa kalktı. Üzereyi çıkardığınızda anlam bozulur ama fakatı çıkardığınızda bozulmaz. Sözlüden yine zayıf almış. Ben de seninle geleceğim. Sen ki hep çalışmamı isterdin derken yine burada zarf, diğerleri bağlaç görevinde de, ki şeklinde. Yanlış olmuş. Silelim şunu arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Bağlaç çeşitleri. Sıralama bağlaçları, bunlardan birincisi V'dir arkadaşlar. Duygu ve düşünce bir olmalıdır derken size soru olarak bağlaç var mı yok mu derler. İkinci bir soru tipi de bağlaç neleri bağlamıştır, görevi nedir derler. Duygu ve düşünce deyince eş görevli sözcükleri bağlamıştır. Onlar da özne görevinde kullanmıştır diyebiliriz. Burada da köyünü, yaşlı dedesini özlemiş derken kimi köyünü, yaşlı dedesini nesnelere bağlamış diyebiliriz. Diğer örneklerde de benzer ögeler var. Ama şu cümleye dikkat edin. Bana baktı ve güldü. Bana baktı bir cümledir. Güldü ikinci cümledir. İki cümleyi bağlamış. Yani herhangi bir öge bağlaması söz konusu değil. Bu şekilde de bir soru gelebilir. V bağlacından önce noktalama işareti kullanılmaz ve genelde bu bağlaçla cümleye başlayamayız. Bazen şiirlerde kullanılabilir ama genelde biz bağlaçla cümlelere başlamaktan çekiniriz diyebiliriz. İle bağlacı V anlamında kullanıldığındaydı. İlenin yerine V getirebiliyorsanız bağlaçtır. Duygu ile düşünce bir olmalıdır. Duygu ve düşünce bir olmalıdır. Edat olarak kullanıldığında da ileyi getirip, ilenin yerine V'yi getirip anlayabilirsiniz. Mehmet ile Ali sinemaya gittiler. Bağlaç. Çünkü V anlamında Mehmet ve Ali. Mehmet Ali ile sinemaya gitti dersek bu bağlaç olur. Çünkü ileyi çıkarıp yerine V getiremiyorsunuz. Eş değerlik bağlaçları ya da veya yahut veyahut gibi. Biriniz gideceksiniz, sen ya da kardeşin. Yani bu daha çok tercih anlamlı bağlaçlar gibi düşünebilirsiniz. Karşılaştırma bağlaçları mesela ya ya bunlardan biridir. Tercih anlamı kadar bu da. Ya beni de götür ya sen de gitme. Yukarıda Birbirine eşdeğer anlamı varken burada ikisinden birini seç, tercih anlamı vardır diyebiliriz. Karşıtlık bağlaçları öncesinde hem hem bağlacına bakalım. Her ikisi de geçerli olan iki durumu anlatır. Hem çalışmıyor hem de yakınıyorsun anlamında. Bir de olumsuzluk bağlacı var arkadaşlar. O da N N bağlacı. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, kahvehane derken burada nesneleri bağlamış ama ikisini de istemez anlamı kattığı için bu olumsuzluk bağlacıdır diyebiliriz. Üç yıldır ne bir telefon açtı ne de bir mektup yazdı. Cümleleri bağlamış ama yine olumsuzluk anlamı katmış. Cahit Sıtkı'nın önemli ve de edebiyatımızın en güzel şiirlerinden biri olarak kabul edilen dizeleri var arkadaşlar. Ne doğan güne hüküm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer. Sonra bu kuş, bu bahçe diye devam ediyor arkadaşlar. Buradaki N N bağlacı da yine olumsuzluk anlamı katmıştır diyebiliriz. Kalan kısımlar biraz ayrıntı. Oralara siz bakarsınız. Ne zor ne acı günler yaşadık örneğinde ne zor ve ne acı sözler ayrı ayrı kullanılabileceğim buradaki n'ler bağlaç oluşturmaz. Evet, n'nin yerine çok kelimesini getirebiliyorsanız zaten orada derecelendirme zarfı olduğunu anlayabilirsiniz. Karşıtlık bağlaçları. Karşıtlık bağlaçları genelde ama, fakat, lakin, yalnız, ancak gibi bağlaçlardır arkadaşlar. Çok tembeldi ama başarılı oldu. Bir olumlu bir olumsuz yargı için kullanılır. Hızlı yürüdü ancak bize yetişemedi. Yine bir olumlu bir olumsuz yargı arasında kullanılır. Bir cümle bu bağlaçlardan biriyle başlayabilir. Bu durumda bu bağlaçlar iki bağımsız cümleyi birbirine bağlamış olabilir denilir. Ne var ki sanatçıyı bu yüzden eleştirmek doğru olmaz derken bunu kastetmiş. Bazen ama, fakat, lakin, yalnız, ancak gibi bağlaçlar koşul anlamında kullanılabilir. Arkadaşının kalbini kırdı ama çok pişman oldu. Bu açıklama ama alttaki cümle koşul olacak. Bizimle gelmene izin veririz ama yolda fazla soru sormayacaksın. Burada bir koşul var. Gelmenin, gelmeye izin vermenin koşulu olarak fazla soru sormamak sunulmuş. Bazen pekiştirme anlamında kullanılır ama sözcüğü. Güzel ama çok güzel eserler bırakmış atalarımız derken eserin güzel olduğunu pekiştirmiş diyebiliriz. Hiç olmazsa, hiç değilse bu da bir bağlaçtır. Oysa, oysaki, halbuki bunlar zıtlık belirten bağlaçlardır arkadaşlar. Hiç olmazsa daha kolaydır, rahatlıkla görebilirsiniz ama onu özledim, oysa gideri çok olmadı. Yine zıtlık belirtiyor, karşıtlık bildiren bağlaç. Bu bağlaçlar anlam bakımından zıt olmayan cümleler arasında kullanılırsa anlatım bozukluğuna yol açar. Her zaman birinciydi, oysa çok çalışırdı derken oysa dedikten sonra olumsuz bir şey demesi lazımdı. Her zaman sonuncuydu deseydi eğer şu kısımda cümle doğru olurdu. Çünkü oysa dediğine göre olumsuz bir şeyden bahsetmesi gerekiyor. Gerekçe bağlaçları çünkü, zira gibi bağlaçlardır arkadaşlar. Sebep sonuç ilişkisi kurar. Eve gittim çünkü babam çağırmıştı.
Çok çalışmalıyız zira zaman daralıyor. Bu da yine çünkü anlamında. Ver diyorum yoksa ya, dayağı yersin. O hiç acele etmez, ağırdan alır. Nasıl ki bu akşam ağırdan alıyor gibi, bunlar da yine gerekçe sebep sonuç ilişkisi içermiş. Özetleme bağlaçları kısacası demek ki açıkçası, öyleyse yani özetle gibi bağlaçlardır arkadaşlar. Genelde toparlamak amacıyla, özetlemek amacıyla kullanılır. Kısacası kendimizi toparlamalıyız. Öyleyse gidelim arkadaşlar gibi. Pekiştirme bağlaçları bile, hem de, dahi, üstelik, hatta, ayrıca, bundan başka gibi bağlaçlardır. Genelde pekiştirme amacıyla kullanılır. Bunu sen bile başarabilirsin, bağırsan bile duymaz gibi örneklerde karşımıza çıkmış. Bile bağlacı yerine de veya dahi bağlaçları da kullanılabilir. Zaten de ve dahi'yi bazen D'yi bile anlamındaysa bağlaçtır diyerek bir uyarı anlamında da söyleyebiliyoruz. Bunu sen de başarabilirsin, sen bile başarabilirsin. Bağırsan bile duymaz gibi kanıtlanabilecek örnekler de var tabi. De, ki, ise bağlaçları. De sözcüğü ayrı yazıldığında daima bağlaçtır arkadaşlar. Cümlelere farklı anlamlarda katabilir. Bağlaç olduğunda da genelde dahi, bile, üstelik, hatta bağlaçlarıyla aynı anlama gelir. Bağlaç olduğu için t'li ta'lı hali de yoktur. Buna da dikkat etmek lazım. Anlamlar katabilir. Sorsan da söylemem asla, kesinlik. Büyüyecek de bana bakacak, küçümseme. Çalışıp da kazanacaksın, şart. Dün bizi bekletti de yanımıza gelmedi, sitem, yakınma gibi anlamlar katmış. Düzenli çalıştı da başarılı oldu, sebep sonuç ilişkisi. Koşsan da yetişemezsin, herhangi bir şeyi değiştiremezsin anlamında. Bütün yıl okumamış da şimdi kitap kurdu oluverdi, alay etme, küçümseme anlamında kullanılabilir. Tekrarlanan kelimelerin arasına girerek anlamı güçlendirebilir. Ama bağlacının yerine kullanılabilir. Edatların ve zarfların anlamlarını pekiştirebilir. Bunlar da yine D'nin katlı anlamlar. Ki bağlacı, bunu tabi zamir ve sıfat yapan ki ile karıştırmamak lazım. Zamir ve sıfat yapan ki'ler bitişik yazılır. Ki bağlacı ayrı yazılır. Bir şey biliyor ki konuşuyor. Baktım ki gitmiş. Ne yazık ki böyle olmadı derken ilk cümlede sebep sonuç, ikincide şaşkınlık, üçüncüde üzüntü. Bazen alıntı içinde kullanılabilir. Atatürk diyor ki derken bir alıntıyla karşımıza çıkmış. Özneyle veya tümleçlerle ilgili açıklama yapılacağı zaman kullanılır. Bazen ki ile başlayan bu açıklama iki kısa çizgi arasında verilir. Ben ki hep sizin için çalıştım derken bu bir açıklama arkadaşlar. Yine bazı cümlelerin ki'den sonraki kısmı söylenmez. Sınavı kazanabilir miyim ki derken eksiltili cümle oluşturmuş. Tekrar edilen kelimeler arasında kullanılır. Adam bela ki ne bela derken burada bir pekiştirme anlamı var. Abartma anlamı bugün öyle yorgunum ki anlamında çıkar. İse bağlacı ise arkadaşlar genelde karşıtlık ilgisi kurar. Yağmur yağıyor, evimse çok uzakta derken ikisi arasındaki karşıtlığı belirtmiş. Adam konuşuyor, çocuksa susuyordu gibi bir anlamda karşımıza çıkmış.
Edatlarla bağlaçların karşılaştırılmasına dair örneklere bakarsınız. Biz birkaç tane soru çözelim. İle sözcüğü hangisinde bağlaç olarak kullanılmamıştır? Yerine V getireceksiniz. Anlamlı olduğunda bağlaç, anlamsız olduğunda edat. Doğduğu kentle yaşadığı kent arasında yıllarca gidip geldi. Doğduğu kent ve yaşadığı kent arasında bu anlamlı, yani bağlaç. Bir romanı ve bir öyküsü filme alındı. Bağlaç. Elindeki uzun saplı fırça ve tavanı boyadı, olmadı. Edat. Kitapları ve defterlerini aynı çantaya yerleştirdi. Bağlaç. Şapkasıyla kahverengi paltosu uyum içindeydi. Şapkası ve kahverengi paltosu, bu da bağlaç. Cevap bu nedenle C seçeneği. Edat, bağlaç ve ünlemlere dair toplu halde görebileceğiniz bir etkinlik sayfası var. Buna bakarsınız arkadaşlar. Hangisinde edat yoktur? Sinek küçük ama mide bulandırır. Ama burada bağlaçtır arkadaşlar. Burada edat yok. Cevap bu nedenle A seçeneği. Diğerlerinde bulalım. Ak akçe kara gün içindir. İçin edatı var. Şaşkın ördek tersine doğru yüzer. E doğru. Nokta kadar menfaat için virgül kadar eğilme kadar. Öfke ile kalkan zararla oturur. V anlamında olmadığı için bu da yine edat görevinde. Üçüncü soru hangisi ilgeç değildir? Karlar eriyene kadar arabayı garajdan çıkarmadı. Kadar edattır arkadaşlar. Bundan dolayı ona kimse güvenmiyordu. Dolayı daima edattır. Güneş gözlüğünden başka yanında bir şey yoktu. Den başka şeklinde kullanıldığı için bu da edat. Arkadaştan yana pek şansım yok. Den yana bu da edat. Ama siz dahi bu duruma inanmayacaksınız derken dahi bile bunlar bağlaçtır. Cevap bu nedenle E seçeneği. Yedinci soruya bakalım. Hangisinde bu cümlede geçen rağmen ilgeci yerine kullanılabilecek bir ilgeç kullanılmıştır? Bütün gayretlerimize rağmen bunu ona kabul ettiremedik. Rağmenle aynı anlama gelen bağlaç karşın sözcüdür arkadaşlar. Yaşadıklarım bir roman yazacak, yazacak kadar ilginçti. Karşın sözcüğü yok. Yapılan onca yeniliklere karşın ekonomide hala hiçbir olumlu gelişme yaşanmadı. Evet, cevap bu olacak. Durmadan konuştuğu için kimse artık onu dinlemiyordu. Belki defalarca çalışmış, çalmıştık onların kapısını. Yazılan, yazılanları anlamak kadar beni mutlu eden bir şey yoktu. Burada da karşın sözcüğün anlamı, rağmen sözcüğün anlamı yok.